İmplant diş çene kemiğine yerleştirilen vidalardır. Halk dilinde vida diye geçer. Bu vidaların diş kemiğiyle kaynaşması beklenir öncelikle yerleştirdikten sonra. 3 ay kemikle kaynaşmasını bekleriz. Sonrasında üst yapıları hazırlanır ve üst yapılarla protezler hazırlarız. Hastanın kayıp dişinin yerine günümüzde en iyi şekilde geri kazandırdığımız yöntem implanttır. İmplant sistemik rahatsızlığı olan hastalara, bazı sistemik rahatsızlığı olan hastalarda uygulama yapamıyoruz. Kemik gelişimi önemli olduğu için kemik gelişimini tamamlamış hastalarda implant yapmamız gerekiyor. 18-20 yaş üstü hastalarda. Onun dışında hijyen çok önemli implantta. Aşırı sigara, alkol tüketen hastalarda da implant yine dezavantaj olabiliyor erken kayıpından dolayı. Dediğiniz gibi çok kısa bir sürede hasta hiçbir şey hissetmeden implant yerleştiriliyor. Sonrasında bir hafta iyileşme süreci, onu da olabildiğince konforlu şekilde geçirmesini sağlıyoruz hastaların. Hastalara antibiyotik uygulaması veriyoruz. Temizliği çok önemli o süreçte. Hastanın nasıl kendi dişlerini temizliyorsa o bölgeyle aynı bakımı sağlaması gerekiyor. İmplantın daha uzun ömürlü olması için öncelikle üst yapısının hekim tarafından çok iyi uygulanması gerekiyor. Diş etine, dişe, yandaki dişlere uyumlu olması gerekiyor. Onun dışında %50'si 70'i hekime aitken bu başarının bir o kadarı da hastaya ait. Hastanın da aynı şekilde dikkat etmesi gerekiyor. Diş nasıl kendi dişinin temizliğine bakıyorsa o şekilde implantın temizliğine, yani implant üstü protezin de temizliğine dikkat etmesi gerekiyor. Bunları uygularsa ömür boyu kullanılabilir implantını. Kemiğin içine yerleştirdiğimiz implantta bir problem yoksa üst yapısını kolaylıkla yenileyebiliriz. Ama dediğiniz gibi kemiğe koyduğumuz implant parçasında bir problem varsa tabii hasta için de zor oluyor. Protezler ikiye ayrılıyor öncelikle. Hareketli protezler ve sabit protezler olmak üzere. Bazı hastalarda hiç dişi olmuyor. Yine aynı şekilde bunlara da implant uygulayıp daha sabit, daha rahat kullanabileceği hareketli protezler uygulayabiliyoruz. Onun dışında sabit protezler de yine onların da çeşitleri var. Son zamanlarda artık metal yapının hiç kullanılmadığı full Seramik dediğimiz protezler gündemde. Bunlar da yine aynı şekilde metalin dayanıklılığı sağlanıyor ve metal porselenlere göre daha estetik bir görünümle elde ediliyor.
Evet, şu an elinizde olan sanırım o.
Evet, yani hiçbir şekilde altyapısında metal yok. Özellikle bunun metalin dezavantajı diş etinde gri renkleşmeler oluşturabiliyor. Ya da bazı hastalarda alerjik reaksiyonlar gösterebiliyordu. Zirkonda bunların önüne geçildi zirkon altyapıyla. Zirkonun dezavantajı ise çok uzun köprülerde kullanamıyoruz. Çünkü bir metal kadar dayanıklı değil. Çiğneme basınçlarının çok geldiği yerlerde kaçınıyoruz. Onun dışında maliyet olarak da zirkonun dezavantajı var. Daha maliyetli aslında.
Ama bakınca da çok estetik bir görüntü var.
Kesinlikle metale göre çok daha estetik bir görünüm sağlayabiliyoruz. İmplant düşünen veya protez düşünen hastalara öncelikle çok iyi bir şekilde tanı koyulması gerekiyor. En önemli kısmı tanı kısmı. Yani ne yapacağımızı doğru bilmemiz gerekiyor. Bizim hastadan öncelikle istediğimiz standart panoramik filmler var. Bütün çeneyi görebildiğimiz, kemik yapısını görebildiğimiz. Ona göre hastaya güzel bir planlama uyguluyoruz. Yine hastaya çeşitlerini sunuyoruz. Bütçesel olarak ya da istek olarak hangisine daha yakın hissediyorsa kendini ve biz de hangisine en iyi şekilde uygulayabileceksek hastalara uyguluyoruz. <laughs> Yani doğru bir tanı ve doğru bir tedavi uygulanması gerekiyor.
Yani her hastalıkta olduğu gibi erken teşhis diş tedavilerinde de çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.